Aydın Ticaret Odası Yönetim Kurulu ve şahsım adına en derin saygılarımla selamlıyorum. Hoş geldiniz. Hayatta hiçbir başarı tesadüf değildir ve hiçbir başarı da bireysel değildir. Ben bu kürsüde bu konuşmayı yaparken hala salonun dört bir yanında yönetim kurulu üyelerimin, meslek komitesi başkanlarımın, üyelerimin organizasyonla ilgili çalıştıklarını ve ter akıttıklarını görüyorum. Ben bu ekipten razıyım. Allah da onlardan razı olsun.
E, bu arada şunu da belirteyim. E, ücret olarak da başkanımız çok büyük tüccar. Ben Aksekiliyim. Aksekililer ve Kayseriler vardır biliyorsunuz. Bizden <laughs> Aydınlar daha iyi ticaret yapıyormuş.
Aydın Ticaret Odamız beş yıldızlı oda. Beş yıldızlı oda deyince bugün otellerde beş yıldızlı otel ne manaya geliyorsa bütün dünyada, sadece Türkiye'de değil bütün dünyada Aydın Ticaret Odası'nın beş yıldızlı da o manaya geliyor. Türkiye'de bir ilki gerçekleştiriyor Aydın. Bundan dolayı kutluyorum. Bu aslında Aydın Ticaret Odamızın işte Ticaret Odası ne iş yapar diye soruyorlar zaman zaman. Ne iş yaptığının en somut göstergesi.
İlimiz için önemli olan Aydın Ticaret Odamızın projelerinin yer aldığı bir dizi protokolün de imza töreninde sizlerle birlikte olmaktan şahsım ve ilim adına mutluluk duyduğumu belirtmek istiyorum. Bu anlamda da hepinize hoş geldiniz diyorum.
AYTO uçuruyor. Aydın Ticaret Odası ve ATLASJET Havayolu Şirketi arasında imzalanan işbirliği protokolü ile Aydın Ticaret Odası üyeleri fuarlara ücretsiz uçuyor.